Bunlar ne?
Go.
Kum. Ne yapıyorsun kumla?
Bunu doğruyor.
Kabı dolduruyorsun. Evet. Şimdi ne yapacaksın?
Ne yapacağım biliyor musun?
Çok güzelmiş bunlar ya.
Hı hı.
Ne kadar güzel. Yumuşacık. Bu kalıplarla ne şekli yapacağız?
Ne?
Orada ne kalıbı varmış? O fil mi?
Hı hı. O.
Şimdi bunu niye doldurdun böyle?
Niye biliyor musun?
Niye biliyormuşsun? Neden? Söyle bakalım neden?
Böyle yapmak için.
Hı. Hı. Şimdi hepsini doldurdun. İyice bastır, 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 bastır. Sonra hadi şimdi ters çevireceğiz, değil mi? Hı. Hı. Bastır, bastır, bastır. Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Nasıl bir şey çıkacak acaba? Ay çok güzel oldu. <laughs> Bir daha.
Şimdi bir daha.
Bir tane de bana Yunus yapar mısın? Dur ben bunlarla yapacağım. Hı. Hı. Evet, bunları birleştirdik. Hı. Yap bakalım bir tane Yunus.
Ne biliyor musun?
Nasıl yapacaksın? Bir tane Yunus istiyorum ben. Hı.
Tamam. Ben de Yunus.
Hı. Yunus.
Yunus. Yunus.
Yunus'un etrafındaki kumları çekelim, çekelim, çekelim. Hı.
Heh.
Olmadı. Çok güzel olmadı. Dur bir tane ben yapacağım. Ver bir tane ben yapacağım. Bakalım ben yapabilecek miyim?
Baby.
Hı. Çekelim, çekelim etrafını. Tamam. Ay benimki de eksik kaldı ya.
Ne?
Ben de yapamadım.
Ne yapacağım?